Efendim hayırlı akşamlar. Kendini tanıma konusunda sufilerin görüşlerini okuyoruz. Ruhu ve nefsi okuduk. Şimdi de akla dair bölümü okuyacağız. Akla gelince, o ruhun dili ve basiretin tercümanıdır. Ruh için basiret ise onun kalbi, akıl da lisanı yerindedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen bir haberde Allah'ın ilk yarattığı şey akıldır. Ona gel dedi, o da geldi. Dön dedi, döndü. Sonra ona otur dedi, oturdu. Konuş dedi, konuştu. Sonra ona sus dedi, sustu. Ardından da Cenab-ı Hak akla hitaben, İzzetim, cemalim, azametim, büyüklüğüm, saltanatım ve ceberutum hakkı için söylüyorum ki, bana senden daha sevgili, bana karşı senden daha iyi bir mahluk yaratmadım. Seninle bilinirim, seninle hamledilirim. Seninle itaat edilir, seninle alır, seninle veririm. Yalnız sana azap ederim. Sevap lehine, gazap aleyhinedir. Sana sabırdan daha faziletli bir şey vermedim buyurduğu rivayet edilmiştir. Hazreti Peygamber, aklının kendisine ne gösterdiğini bilinceye kadar bir insanın Müslümanlığı sizi hayretlere düşürmesin buyurmuştur. Hazreti Aişe radıyallahu anha, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sorarak, Ya Resulallah, insanlar neyle birbirine üstünlük kazanır dedi. Efendimiz de dünyada da ahirette de aklı ile cevabını verdi. Bunun üzerine Hazreti Ayşe radıyallahu anha, İnsanlar amellerine göre cezalandırılmaz mı diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, akıl dışında başka bir şeyle Allah'a itaat edilir mi? İnsanlar akılları kadar amel eder, ettikleri amel kadar da mükafat alır veya ceza görürler cevabını verdi. Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak insan evinden veya işinden ayrılarak mescide gider. Namazını kılar fakat namazının sivrisineğin kanadı kadar değeri olmaz. Yine bir insan mescide gelir, namaz kılar. İçlerinden hangisinin aklı daha güzel olursa onun namazı Uhud dağı kadar kabule şayan olur buyurdu. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ikisinden biri akıl bakımından diğerinden nasıl güzel olur diye soruldu. O da amel ve itaat bakımından aşağı derecede de olsa içlerinde Allah'ın haramlarından en fazla kaçınanı, hayır ve iyilik sebeplerine en fazla sarılanı aklen diğerinden daha güzel olanıdır cevabını verdi.
Nebi-i Muhtar sallallahu aleyhi ve sellem, Allah kulları arasında aklı değişik olarak dağıttı. İki insan ilmi, iyiliği, orucu ve namazı bakımından birbirine eşit olabilir. Ancak akılları zerre ile Uhud Dağı arasındaki fark gibi değişiktir buyurdu. Vehb bin Münebbih'ten şöyle söylediği rivayet edilmiştir. Dünyanın başından sonuna kadar bütün insanlara verilen aklın değerinin, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aklının yanında kainattaki kumlardan bir kum kadar olduğunu pek çok kitapta yetmiş kadar bulurum. Aklın mahiyeti konusunda insanlar ihtilaf ettiler. Bu konuda söylenenler çoktur. Biz bu sözleri nakletmeye uygun görmüyoruz, zaten bu gayemiz değil. Bir grup şöyle dedi. Akıl ilimlerden biridir. İlimlerin bütününden hali olan bir şeye akıl denilemeyeceği gibi, ilimlerin hepsi de akıl demek değildir. İlimlerin çoğundan nasibi olmayan bir kimseye akıllı denilebilir. Akıl, nazari ilimlerden değildir dedi. Ancak nazariyenin önde gelen şartlarından biri, onda kamil bir aklın önceden bulunmasıdır. Buna göre akıl, ilimlerin hepsi değilse de zaruri ilimlerden biridir. Duyu organlarından bazısı arızalı olan kimse, zaruri ilimlerden bir kısmını anlamış olsa da kendisine akıllı kişi denilebilir. Bir grupta akıl ilimlerin kısımlarından biri değildir. Eğer böyle olsaydı Cenab-ı Hakk'ın dışındaki mümkün ve muhallerden gafil olan kimsenin akıllı sayılmaması gerekirdi. Halbuki biz çoğu zaman akıllıların gaflette bulunduğunu görüyoruz. Bu yüzden akıl kendisiyle ilimlerin idrak edilebileceği bir sıfattır dediler. Sufilerin en büyüklerinden biri olan Haris bin Esed el-Muhasibi'den şöyle dediği nakledilmiştir. Akıl, ilimlerin kendisiyle idrak edilebileceği bir tabiattır. Buna göre aklı ifade ederken söylediğimiz sözler ortaya çıkmış olur. O da şudur. Akıl ruhun dilidir. Çünkü ruh Allah'ın emrindedir. O, dağların, yerin ve göklerin kaçındığı ilahi emaneti taşıyan latifedir. Aklın nuru ruhtan feyz alır. İlimler de aklın nuruyla öğrenilebilir. Akıl, ilimlere göre yazı tahtası mesabesindedir. Akıl, normal yaratılışı gereği bazen nefs tarafına çevrilmiş, onun etkisine giren bir şekilde, bazen de derecesi yükselerek istikamete yönelmiş olarak bulunabilir. Akıl, nefs tarafına meyletmiş ve onun etkisine girmiş olan kimse, aklını kainatın cüzlerine dağıtarak orta yolu kaybetmiş, doğruluktan ayrılmış olur. Aklı derece itibariyle yüksek olan, doğru yolu bulmuş olan kimsenin aklı, ruhun kalbi durumunda olan basiretle kuvvetlenmiştir.
Kainatı yaratan Cenab-ı Hakk'a giden yolu bulmuştur. Kainatı yaratıcısıyla tanımış, marifetin bütün çeşitleriyle mükevvin olan Allah'ı ve yaratığı olan kainatı bilmiş olur. Böyle bir akıl insanı doğru yola götüren akıldır. Ki Cenab-ı Hak aklın yönelmesini istediği bir hususta kendisine yönelmesini, kötülüğünü göstererek yüz çevirmesini emrettiği bir konuda da aklın bundan kaçınmasını sevmesi buna delalet eder. Böyle bir akıl Allah'ın sevdiği ve yapılmasını emrettiği şeyleri yapmaya, gazap ettiği ve yasakladığı şeylerden de kaçınmaya devam eder. Akıl ne zaman istikamet üzere bulunursa basiretle kuvvetlendirilir. Sahibine doğru yolu gösterir, sapıklıktan uzaklaştırır. Bazıları da der ki, akıl iki kısımdır. Birincisi kendisiyle dünya işleri görülen akıl, ikincisi de yine kendisiyle ahiret işleri görülen akıldır. Birinci aklın ruhun nurundan, ikinci aklın da hidayet nurundan etkilendiği belirtilmiştir. Birinci akıl bütün insanlarda, ikinci akılsa müşrikler dışında yalnızca Cenab-ı Hakk'ın birliğine inananlarda bulunur. Cehalet karanlık olduğu için akla akıl adı verilmiştir. Aklın basiretini nur kaplayınca karanlığın zulmeti giderek gerçekleri görmeye başlar. İşte akla cehalete mani olduğu için mani, engel anlamında akıl adı verilmiştir denmiştir. Ruhun dili diye açıkladığımız akıl gerçekte iki ayrı türde değil, tek bir akıldır. Ancak akıl derece itibariyle yükselir ve istikamet üzere olursa basirette kuvvetlenir, mutedil olur ve her şeyi yerli yerine kor ve öylece değerlendirir. Bu akıl şeriatın nuruyla aydınlanan akıldır. Çünkü onun yükselişi ve itidale kavuşması şeriat nurunun aydınlatmasıyla doğru yolu bulmasındandır. Çünkü şeriat Hazreti Peygamber'in diliyle gelmiştir. Buysa onun ruhunun ilahi huzura ve Cenab-ı Hakk'a yakın olmasından, Allah Teala'nın ayet ve kudretlerine karşı kalp durumunda bulunan ruhi basiretinin keşf gücünden, aklının istikametinin basiretle takviye edilmesinden kaynaklanmıştır. Basiret, aklın içine aldığı ilimlerin tümünü kuşatır. Akıl bunu ifade etmekten acizdir. Çünkü basiret, denizler tükense de tükenme bilmez. Allah'ın kelamına kadar uzanır. Kalp içinde bulunan şeylerin bir kısmını dile verdiği, diğer kısmını da kendisine ayırdığı gibi, akıl da basiretin kendisine verdiği ve gösterdiği şeyleri ifade edebilen bir tercümandır. Buna göre şeriatın nuruyla aydınlanmayan mücerret bir akla dayanan ve yalnız onun verilerine göre hareket eden kimse, kainatın zahirini ifade eden mülk aleminin ve kainatın ilimlerinden nasibini alır.
Aklı şeriat nuruyla aydınlanan ve basiretle takviye edilen kimse, basiret erbabının ve yalnızca mücerret akla dayanmayan akıl sahiplerinin mükaşefesine mahsus olan ve kainatın batınını ifade eden melekût alemini kavrayabilir. Bazıları da akıl ikidir. Birisi hidayete götüren akıldır, kalpte yerleşmiştir. Bu, müminlerin ve imanlarında yakine ermişlerin kalbidir. Hidayete götüren aklı yönlendiren şey, sadra fuadın tam ortasındadır.